Evet, selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. Şurada bir tane sosyal medyada gezinirken Allah dostlarının izinde diye bir kanalda Konya'nın manevi patronlarından merhum Hacı Veyiszade Efendi Hazretlerini paylaşayım istedim yazıyı okuyup. Rabbim Celle Celaluhu büyüklerimizin şefaatine nail eylesin. Onların sevgisini, muhabbetini kalbimizde daim eylesin. Allah dostlarının anıldığı yere rahmet yağar. Allah dostlarına muhabbet, Allah Teala'nın sevgisini, muhabbetini celbeder. Kardeşlerim, Hacı Veyiszade Efendi Hazretleri ahlak-ı Muhammedi ile muttasıf olan merhum zühd ve takvasıyla tanındık örnek bir hayat yaşadı. Geçimini köylerindeki tarlaları bizzat ekip kaldırarak sağladı. Kimseye muhtaç olmadı. Ahlakını ve örnek yaşantısını ortaya koyan pek çok hatırası hala nesilden nesile aktarılır. Bunlardan birisi şöyledir. Hacı Veys Efendi, Konya'nın büyük hocalarının da bulunduğu bir yere davet edilmiş. Yemekte büyük Aksekili Mehmet Emin Efendi de varmış. Hacı Veys Efendi yemekten sonra cebinden çıkardığı kitabın önemli gördüğü bir yerini okumaya kalkışınca Aksekili Mehmet Emin Efendi sinirlenerek, "Hoca sen de iki laf konuşturmazsın, o kitap hepimizde var. Lazım olduğunda açar bakarız" gibi laflar etmiş. Allah Allah. Hacı Veys Efendi Hazretleri hiç karşılık vermeden kitabı cebine koymuş ve konuşanları dinlemeye başlamış. Ali Ulvi merhum Hacı Veys Efendi ile Aksekili Hoca arasında cereyan eden meselenin sofradan kırıntı toplama meselesinden kaynaklandığını nakleder. Hacı Veys Efendi birkaç gün sonra evlerine komşudan üzeri çörek otlu güzel, güzel bir çalma yoğurt geldiğini görmüş. Hanımının adı Fatma olduğu halde ona Muhsine diye hitap edermiş hanımına. Hay Muhsine, geçenlerde Aksekili hocayı gücendirdik. Şu yoğurdu çıkıla da ona götüreyim der.
Yanlarında da olayı anlatan torunu Ali Ulvi Bey, yoğurdu ben taşıyayım diye lafa karışmış. Hoca da kabul etmiş. Birlikte Aksekili hocanın evine gitmişler. Evde kimse olmadığı için kapıyı hocanın kendisi açmış. Hacı Veys Efendi yoğurdu uzatıp, komşular yoğurt göndermişler. Boğazımdan geçmedi, sana getirdik. Geçen gün seni gücendirdim, hakkını helal et deyince Aksekili Hoca ağlayarak, asıl sen hakkını helal et. Ben seni o olaydan sonra benimle hiç konuşmayacaksın sanmıştım. Beni yine utandırdın. Bu ne güzel ahlak ya Rabbi diyerek şaşkınlığını ve hayranlığını dile getirmiştir. Hoca Efendi bu davranışı ile marifet incitmemekte değil, incinmemektedir sözünü bizzat uygulamışlardır. Bir de Hoca Efendi'ye göre gerçek hürriyet Allah'a kul olmaktır. Evet. Hakikaten de böyledir kardeşlerim. Yani asıl pehlivanlık, asıl yiğitlik, bunun yani hadis-i şerifte de yeri var. Aramayanı senin araman, sana gelmeyene senin gitmen. Efendim, sana vermeyene senin vermen. Şimdi her şey böyle bakıyorsun karşılıklı. Ya işte ben onu işte aradım da o beni aramadı. Ya bırak bu boş işleri. Sen arıyorsan Allah rızası için ara. Yani 54 farzın içerisinde akraba ziyareti var değil mi? İnsanlarla iyi geçinmek var efendim. Efendim ne diyecektim? Ha, sana gelmeyene işte ben ona gittim, o bize gelmiyor, ben de ona gitmem. Ya bu olmaz ki. İşte asıl pehlivanlık, sen gittin, o gelmedi, sen yine ona git. Allah'ın becerebilmeyi nasip eylesin. Bununla alakalı geçen bir kardeşimizle görüştüm. Biraz hanımından dert yandı. İşte şöyle oldu, işte böyle oldu, işte bak senin işte kardeşinin hanımı, ben ona mesaj yazdım da işte aradım da dönmedi de cevap vermedi de işte sen de onun işte şeyiyle niye konuşuyorsun? Eşiyle niye konuşuyorsun? Falan fişmegan, bunlardan dolayı takıntı yapıyor. Eşiyle huzursuzluk yaşıyor. Bak bak bak. Bu şeytan, bu nefis adama öyle bir düşman ki, halbuki öyle mi olması lazım?
Yani işte yazmış da aramış da dönmemiş de. Tamam olabilir. O bir yanlış yapmış, hata yapmış. Yani burada bunu biz niye kafamıza takalım ki? Ben arıyorsam Allah rızası için ararım. O aramış, aramamış, o kendi hatası, kusuru. Benim değil. Sonra yani biz kendimizi insanlara beğendirmeye çalışmayalım. Rabbimize beğendirmeye çalışalım. Rabbimiz bizden razı olursa, bütün insanlar razı olmasa ne zararı var? Bütün insanlar bizden razı oldu, bizi sevdi, yağladı, balladı. Ama Mevla Teala bizden razı değil. Neye yaradı bu şimdi? Dolayısıyla kardeşlerim, büyük oynayalım, Rabbimize oynayalım. İnsanlara oynamayalım. Gösterişlere, riyalara, tribünlere oynamayalım. Allah'ımıza oynayalım. Allah'a oynamak, Allah rızası için, sırf onun rızası için riyadan, gösterişten efendim arınmış bir şekilde, ihlaslı bir şekilde efendim amel etmektir. Rabbim Celle Celaluhu cümlemizi bu hususta muvaffak eylesin. Gösterişten, riyalardan, desinlerden muhafaza eylesin. Bak, bak burada Allah dostlarının hareketleri. Bu olaydan sonra ben daha işte benimle bu konuşmaz bile diye zannettiydim diyor. Karşındaki Allah dostu. Sen öyle zannettin ama o ne yaptı? Kötülüğe karşı iyilik yaptı. İşte ayette var ya. İşte kötülüğe karşı iyilik yapınca hani bir de bakmışsın ki karşı taraf sana dost olmuş. Hangi ayet bilmiyorum. Hafız değiliz, hoca değiliz ki takır takır okuyalım. Ama biliyoruz yani şeyini özetle. Allah'ım Celle Celaluhu Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnet-i seniyyesine, kitabımıza göre, Rabbimizin rızasına göre yaşamaya cümlemizi nasip eylesin kardeşlerim. Dünya ahirette dostlarının, Efendimiz Aleyhisselam'ın ahlakıyla ahlaklanmayı nasip eylesin. Amin. Bunu da okumuş olduk. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Bu vesileyle okumuş olduğumuz burada ismi geçen büyüklerimizin, Hacı Veyiszade Hazretlerimizin ve bir cümle geçmişlerimizin, bütün silsile meşayih kiram efendilerimizin, efendi hazretlerimizin ruhu şerifleri için Allah rızası için El Fatiha. Allahümme.